Trabzonspor aslında önemli. Şimdi Şampiyonlar Ligi ön eleme oynayacaklar değil mi onlar da?
Hemen Trabzonspor. Üst üste fırtına fırtına gibi taarruza başladı. Danimarkalı sağ bek Larsen, Eren, Doğucan, üst üste transferler Trabzonspor'dan dün sabah saatlerinde kap açıklamaları geldi. Umut Bozok yolda gibi e, ayrılıklar da olacak tabii Trabzonspor'da ama Larsen önemli bir isim. Eren milli takımın sol beklerinden biri. E, takımı Şampiyonlar Ligi'ne böyle hazır, biz işte şunu mesajı veriyor değil mi Kaya abi?
Eren bir takımda sol bekse Umut Meraş ne bek?
Trabzonspor yönetimi nasıl?
E, Umut Meraş oynamıyor muydu milli takımda? Onun yerine ikinci maçta o kart mı gördü, ne oldu, atıldı mı başka kan?
Şu son Rıdvan'la Eren kadrodaydı. Umut bir önceki dönem.
Avrupa Şampiyonası'nda Eren yoktu.
Evet. Evet, Eren yoktu. Ee, bu açıklamalarla birlikte şunu biraz önce belirttiniz ya Galatasaray için. Çalışılmış. Biz çalıştık. Günü de geldi. Açıkladık e, taarruzları bunlar. Öyle değil mi? Trabzonspor için yönetiminin. Biz dersimizde çalıştık. İsimleri belirledik.
Trabzonspor herhalde dersine daha evvel, Ocak'tan evvel falan başlaması lazım.
Evet.
on beş puan ilerideydi Ocak'tan evvel.
Hazır bir şekilde.
Ama onların çok ciddi sıkıntısı arka tarafta devam ediyor. O arka taraflı olmaz. O merkezi orta sahayla yapamazlar yani.
Denswil'de
Şampiyonlar Ligi'nde yok. Onları geç. Onlardan bir şey olmayacağını ben sana söyledim yani.
oraya bir komutan mı?
Şampiyonlar Ligi başka bir lig. Yani iki tane stoper, bir tane de ön libero bulması lazım. Yani ön libero işini baştan Berat'la yapıyordu. Sonra Berat baktı olmuyor. Bir ara milli takıma kadar da yükseldi Berat. Sonra da olmadı. Onun yerine birini koydu. Siopis'le falan o işler olmaz yani.
Siopis.
Şampiyonlar Ligi başka bir lig. Al işte Leipzig takımına gidiyor. Buruma gibi oyuncu on on bir maç oynamış geçen hafta. Leipzig beş sene evvel üçüncü ligde biliyorsun.
Hı hı. Büyük bir projeyle geldiler.
Yani orada proje farklı çalışıyor. O lig başka bir lig. Hani Benzema'nın bir lafı var ya, her oynadığımız maç final diyor. E, o lig için bence yeterli bir kadrosu olduğunu düşünmüyorum e, Trabzonspor'un. Sakın ola ki yani şanslı kura falan, şanslı kura diye bir şey yok. Şampiyonlar Ligi'ne kim geliyorsa kimle çıkacaksın karşısına. E, çok ciddi rakipler var orada.
Tabii ki.
Yani kim düşünürdü mesela Real Betis'i bu sene? Değil mi?
Tabii durup dururken.
Yarı finalde küt diye çıktı yani.
Frankfurt kupadan geliyor. Avrupa Ligi'nden gelecek oraya direkt.
Yani Porto'ları, Benfica'ları, öyle garip garip takımlar var orada hiç kimsenin bilmediği. Bak Manchester United Şampiyonlar Ligi'nde yok bu sene.
Yok.
Düşünebiliyor musun? Yani o ligin, o ligin en büyüklerinden bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nde yok.
Pogba boşta. Evet.
O yüzden e, başka bir lig orası. İşte Beşiktaş'tan herhalde dersini alanlar vardır.
Yani Beşiktaş'ın o Sporting maçlarındaki iki maçta sekiz gol.
Geçen sezon.
sekiz bir de on iki on üçte olurdu yani o maçta. O yüzden o, o lig için yani bizim takımlarımız çok hazır olmadığını düşünüyorum.
Abdullah Hoca ile Sayın Ağaoğlu ve yönetimi mutlaka bunun önlemini alacaklardır. Sert lige sert bir takım.
Haddini bilerek yani Abdullah Avcı da zaten o ligi benden iyi biliyordur yani hangi takımın ne oynayacağını.
Dersine iyi çalışan her zaman olduğu gibi bir Abdullah Hoca.
Ama o takım bence yeterli değil yani. O takımın defansı sekiz on senedir kötü. Ben bunu yeni değil eski söylüyorum. Bak bir sağ bek sol bek hala bulamadılar.
Şimdi Larsen geldi. Bruno Perez vardı.
Bakalım bilmiyoruz, göreceğiz.
Göreceğiz. Eren şimdi.
Biliyorsun Ocak'ta bir sol bek aldılar. Çok iyi falan diyorlardı.
Nansville sol stoper.
Ha, yok ya, stoper değil sol bek.
Sol bek.
Hasan uyarır şimdi seni. Kötü çıktı, yollamışlardır onu herhalde. Kiralık aldılar ya.
Puş, e, Puşaş. Polonyalı.
Polonyalı.
Hı hı.
Yani o bek işi öyle kolay işler değil.
Puşaş.
Çok
Bekler sıkıntılı. Kaya abi yavaş yavaş tamamlıyoruz.
yine mi bitti?
Evet bitiyor.
Ne çabuk bitti ya.
Ah.